Seda Hanım, bir de evliliğinizde boşanma iddiaları vardı ama beraber.
Ya he he he. Ya he he he.
Seda Sayan ile Çağlar Ökten'in ayrılma kararı aldığı haberleri magazin gündemine bomba gibi düştü. Seda Sayan'ın aşk yuvası olarak hazırlayıp yeniden döşediği villasını satılığa çıkarması da bu ihtimali güçlendirdi. Ancak çok geçmeden gerçek anlaşıldı. Akşam gazetesinin haberine göre Seda Sayan'ın eşi Çağlar Ökten ile birlikte Türkiye'den taşınıp Dubai'ye yerleşmeyi planladığı ve burada bulunan 7 milyon dolarlık villasını satışa sunduğu iddia edildi. Seda Sayan'ın komşularına veda mektubu gönderdiği ortaya çıktı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Müzisyen Çağlar Ökten ile mutlu bir evliliği olan ünlü şarkıcı Seda Sayan cephesinden bomba bir haber geldi. Seda Sayan ile eşi Çağlar Ökten Dubai'ye yerleşmeye karar verdi. Seda Sayan komşularına veda mektubu gönderdi.
Aramızda böyle bir soyadı kavgası pes ya. Benim evi terk etti, boşanıyorlar. Evraklarda değişiklik yapılması gerekiyor. Soyadı değişince adamın tepesinde
Şimdilerde Sarıyer'de ikamet eden ünlü şarkıcı Sayan'ın lüks sitedeki komşularına veda mektubu gönderdiği ortaya çıktı. Villasını 7 milyon dolara satışa çıkaran Sayan, komşularına teşekkür etmeyi ihmal etmedi. Sayan, mektubunda, "Çok severek oturduğumuz, her santimine emek harcadığımız evimizi satıyoruz. Öncelik siz komşularımızın hakkıdır düşüncesiyle haber vermek istedik" ifadelerine yer verdi.
Dert oluyor, gönül bunu fark etmiyor. Sen bilmezsin can yakıyor. Herkes bunu hep yapıyor.